Evet, evet arkadaşlar, bana bir sürü hediyeler gelmiş. Şimdi onları açıyoruz arkadaşlar ve bekleyelim. İlk hangisinden başlasam diyorum. İlk en küçükten başlayalım. Evet ya, not olmayalım. Tabii bunun içinde bir not var. Bekleyin okuyayım. Sevgili ablam. Seni çok sevgili Ömür Elif Dağ. Senin kanalına aboneyim. Lütfen bütün herkes abone olsun ve artık beş yüz bin aboneye ulaşalım demiş. Çok seviyorum. İsmi de Hatice Hatice Sev, Sevmeyen. Hatice Sevmeyenmiş. Bunu alan bana bu gece lambası bu arada. Böyle. İçindeki ışığı görebiliyoruz. Teşekkür ederim Elif. Hayır, teşekkür ederim Hatice'cim. Şimdi bir tık daha sönük olandı. Bakın. Squishy yapmış el yapımı. Okuyorum hemen. <coughs> Merhaba sevgili Ömür Elif Dağ. Senin kanalına aboneyim. Bütün tanıdıklarımı da abone yaptım. Lütfen bütün herkes artık sana abone olsun. Ve artık bin yüz, yüz bin abone ulaşalım sana. Ben beş abone yüklemeyi öğrendim. beş abone yükledim sana. Eski hesabımdan da sekiz abone vardı. Onu da sana yükledim. Canım Ömür Elif Dağ, seni çok seviyorum. İzliyorum bu arada, iki hediye daha için. Son bir hediyem kalmadı. Daha var tabii. Ne yazıyor? Burada bir şey yazıyor. Hemen okuyalım. Sevgili Ömür Elif Dağ. Ben okuyayım hemen. Sevgili Ömür Elif Dağ, sana aboneyim ve bütün tanıdıklarım tanıdıklarımı abone yaptım. İsmimi okur musun? Zeynep yo Zeynep, Zeynep Sonkayan. Tebrik ederim Zeynep'ciğim seni. Böyle bir hediye almış. Çiziyor. Mesela şöyle renk değiştirebiliyor. Bakın renk değiştirdi. Mavi. Renk değiştir. Yeşil. Evet arkadaşlar, bana flüt alan bile olmuş. İşte böyle flüt. Kalemliğimize gelelim. Onu tanıtayım, hemen açıp geliyorum. Arkadaşlar içine renkli renkli boyalar koymuş. Dışı da böyle. Ay, içi de böyle pamuklu. Dışı da böyle şey. Çok güzel parlıyor. Ve içindeki boyaların güzelliğine bakın. Çok tatlı boyalar koymuş. Geçelim. Evet arkadaşlar, bu bir gece lambası, ben takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle çok tatlı bir gece lambası. Aşırı tatlı değil mi arkadaşlar? Şunun tatlılığına bakın. Burada da renkler sıralanmış. Arkadaşlar aşırı tatlı bir popitli bir çanta almış. Rengarenk. Son olarak bir kalemlik almışlar. Çok tatlı.